Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine hatırlatmamızı yaparak bugünkü modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı e, ihmal etmeyiniz sevgili hanımlar. E, aboneliklerinizde, beğenilerinizde, e, yorumlarınızda benim için çok çok değerli. Evet hanımlar, şimdi yine tek sıradan oluşan güzel bir model paylaşımı yapacağız. Kalem oyası olacak eski bir model, e, biraz farklılaştırıp değiştirip bugün tekrar yeni versiyonuyla sizlerle birlikte olacağız. E, kalem kullanacağım. Normal e, kurşun kalemi. Köşeli kullanmamın sebebi e, ilmekler kaymıyor hanımlar. O yüzden köşeli kalem tercih ediyorum. Yuvarlak kalem, kurşun kalem de kullanabilirsiniz bunun yerine. E, mavi e, yazmam var elimde. Cenk marka e, elektrik mavisiymiş yazmamızın rengi hanımlar. yirmi iki numara tığ kullanıyorum ben. Sizler hangi tığı kullanıyorsanız o tığ ile devam ediniz. Yeni başladıysanız da eğer yirmi bir ya da yirmi iki numara tığı tercih edebilirsiniz. Yine leylak rengi yazmama en yakın olan, e, pardon, leylak marka yazmama en yakın olan rengi tercih ettim arkadaşlar. altı yüz elli numara. E, boncuklarımsa kesme boncuklar. Şöyle göstereyim ekranda. Bunları boncuk iğnesiyle ipinize öncesinde aktarıyorsunuz veya o şekilde modelinizi uyguluyorsunuz hanımlar. Bir hatırlatmada şöyle, bu boncukların içinde bazen çok küçük olanları var. Bunları e, iğne ile dizerken çok küçük olanları eleyin arkadaşlar. Boyutları birbirlerine yakın olması gerekiyor. Ya da şöyle bakın, şurada çok uzun bir tane var. Bunu da dizmeyin ki e, modelleriniz daha düzgün, daha şahane dursun diye. Bu hatırlatmayı da yapalım. Ben öncesinde ipliğime bir miktar aktardım. Şimdi ipimizin ucunu alalım. E, leylak markalar normalde altın başağa göre ince oluyor arkadaşlar. Normal modellerde bunu e, çekip esnetmem. Fakat leylak markayı. Fakat bugünkü e, modelimiz kalemle yapılacağı için bunu mutlaka böyle gerdirip esnetmemiz gerekiyor. İpi ki ilmeklerimiz düzgün dursun, ütülemesi kolay olsun, modellerimiz daha düzgün, daha kaliteli dursun diye. İpimi tığımda bir tur çevirdim, bir zincir çektim. Yazmamı alıyorum. Yazmamın tığ battısında ikişer zincir çekerek tığ battısını öncesinde oluşturdum hanımlar. Sizler de ön hazırlığınızı bu şekilde yaptıktan sonra model uygulamaya geçebilirsiniz. Ben model anlatımlı bir paylaşım olacak. Yazmamı bitirmeyeceğim. O yüzden köşe noktasına yakın başlamıyorum. Sizler köşe noktasına şöyle bir bu kadar bir mesafe bırakarak modelinizi uygulamaya başlayabilirsiniz. Tığımın üzerine bir defa ipimi aldım. Herhangi bir tığ battısından giriyorum. İpimin ucunu aldım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekerek üçlü bir Trabzan yaptım. Şimdi burada boncuk almam gerekiyor. üç tane boncuğumu kaydırdım. İlmeğimi büyüttüm. Buradan tutuyorum. Bakın bu şekilde büyük bir zincir çekiyorum aslında. İlmeği bollaştırarak sıkıştırıyorum ve kalemimi alıyorum. Büyüttüğüm ilmeğimi kalemime takıyorum. Boncukları böyle arka plana atıyoruz. Gözümüzü rahatsız etmesin örerken. Hemen yaptığım trabzanın baş kısmından giriyorum. Böyle ilmeklerin arasından giriyorum. İpimin ucunu alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum. Pardon hanımlar. Tığım takıldı yine. Boncuk oyaları tığların ucunu çok çabuk bozuyor hanımlar. Bu nedenle çok sık tığ değiştirmeniz gerekiyor boncuk modelleri yapıyorsanız. Bir de şimdi bu başlangıç aşaması biraz daha zahmetli. İlerleyince kalemde ilmekler fazlalaşınca modeli daha kolay uygulayabileceksiniz hanımlar. Küçük örümceğimi yaptım. Bir tane tığ battısı atlıyorum. İkinci tığ battısından giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Üçlü bir trabzan yaptım. Şimdi boncuk almam gerekiyor burada. Üç tane boncuğumu kaydırdım. İlmeğimi büyüttüm. Bir zincir çeker gibi çektim. Şöyle boncuklarımı bakın bu esnada şöyle iç tarafa aldım ve ilmeğimi sıkıştırdım. Tığımdan çıkarıp kalemime takıyorum. Bu işlemi tığıyla da yapabilirsiniz hanımlar. Ben e, ekran karşısında daha anlaşılır olsun diye olduğundan daha fazla büyüterek elimle çekiyorum. Şimdi tığ e, kaleme taktıktan sonra yine trabzanımızın baş kısmından giriyoruz. İpimizin ucunu alıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve bir tane küçük örümcek yapıyoruz. Bir tığ battı atlayacak boyutlarda hanımlar bakın. Aşağıdan bir tane tığ battı atlayacağız. E, tığımın üzerine bir defa ipimi aldım. Bir tığ battı atladım. İkinciden girdim. Önce bir çektim, sonra iki çektim, sonra iki çektim. Üçlü trabzan yaptım. Tekrar burada üç tane boncuğumu alıyorum. İlmeğimi büyüttüm. Zincir çeker gibi bakın ipimin ucunu alıyorum. Bu esnada boncuklarım da zaten bu tarafa geçmiş oluyor. İlmeğimi büyüterek kalemime takıyorum. Bu şekilde hiçbir zorluğu yok gördüğünüz gibi. Birazcık oyalayıcı. Tekrar ilmeğimin ucunu aldım. Bir zincir çektim. Bir tane örümceğimi yaptım. Oldukça küçük. Bir defa ipi aldım tığımın üstüne. Üçlü trabzanımı yaptım.
üç tane boncuğumu kaydırıyorum. Zincir çeker gibi, büyük bir zincir çeker gibi ipimin ucunu aldıktan sonra boncuklarımı da sağ elimin tarafına geçirmiş oldum. Yine kalemimize taktık. Tekrar aynı yerden, yani trabzanın baş kısmından girdim. İpimin ucunu aldıktan sonra bir zincir çektim. Buradaki örümceğin boyutu şuradaki e, tığ battının mesafesiyle alakalı hanımlar. Sizinki daha genişse daha büyük. Burada sıkılık ya da bolluk yaratmayacak bir şekilde bir örümcek yapmanız gerekiyor. Aynı şekilde bakın burada ilmeği büyütüyorum. İpimin ucunu aldım. O esnada zaten boncuklarım da sağ elimin tarafına geçmiş oluyor. İlmeğimin yönünü düzelterek kalemime bu şekilde takıyorum. Bir tane daha yapalım birlikte. Yine aynı şekilde. Aslında model çok kolay hanımlar. Aynı işlemi tekrarlıyoruz her defasında. Üçlü trabzan yapıyoruz. Üç boncuk kaydırıyoruz. Boncuklarımızı alıyoruz. Kalemimize takıyoruz ve bu şekilde ilerliyoruz hanımlar bakın. Şimdi bunu kalemden çıkarayım. Çıkmış halini de görün. Bakın şimdi. İlmekler aynı bu şekilde duruyor hanımlar. Hiç karışma yapmıyor model ilerledikçe de. Şimdi ben bunu kamera arkasında bir miktar daha ilerleteceğim. Ütüleyip son halinde sizlerle paylaşacağım hanımlar. Evet hanımlar, ben modelimi yeterli miktarda ilerlettim, ütüledim ve de geldim son halini sizlerle paylaşmak için. Modelin güzelliğine bakar mısınız hanımlar? Hiç bulaşma yapmıyor hanımlar model. Gönül rahatlığıyla ütüleyebilirsiniz. Ee, ütünüzü içten dışa doğru sürekli böyle dış kısma, yani boncukların yönüne doğru ittirerek ütünüzü yapın. Boncukların üzerine çıkabilirsiniz. Kum boncuk solma yapmaz. Gerçekten hiç bulaşma yapmadan kolaylıkla ütüleyebilirsiniz. Normalde kalem oyaları biraz daha böyle e, salkımlı olan oyalar biraz daha ütüsü zordur ama bunda karışma olmuyor. Bunun garantisini verebilirim sizlere. Fakat videonun başında da söylediğim gibi ipinizi mutlaka öncesinde gerdirip esnetmiş olmanız gerekiyor. Bu ilmeklerinizin bu şekilde düzgün durabilmesi için. Onun haricinde de zaten modelin e, herhangi bir zorluğu yok. Video içerisinde elinden geldiğince açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı bir anlatım olmuştur. Umarım sizlerin de anlayabileceği türden bir anlatım olmuştur arkadaşlar. Modeli bütün yazmalar üzerinde deneyebilirsiniz. Sade renk yazmalara daha çok yakışacağını düşünüyorum.
Yine de tabii ki tercih sizlerin hanımlar. Desenli yazmalara da dilerseniz e, yapılabilir. Neden olmasın? E, bu sadece benim öngörüm. E, tek renk yazmalara daha çok yakıştırdığım yönündeki düşüncem. Farklı renkler üzerinde farklı sonuçlar alabilirsiniz hanımlar. Eminim e, sizlerin yaptıkları da çok daha güzel olacaktır. E, ben model e, anlatım amaçlı bir paylaşım yaptım bugün. Çeyizler için de çok güzel bir model hanımlar. Bu zaten var olan bir modeldi. Tek boncukla yapılıyordu. Ben üç boncuk kullandım. Boncuklarım da kesme boncuklar, dökme boncuklar hanımlar. Bunları iğne ile öncesinde ipinizi aktarmanız gerekiyor. Sonrasında da modeli kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Burada paylaştığım modellerimi bir de aynı isimli Instagram sayfam var hanımlar. Oradan da beni takibe alabilirsiniz. Modellerimin yakın plan fotoğraflarını, küçük kısa videolarını orada da elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Şimdiden hepinize teşekkürler ediyorum. Desteğinizi esirgemeyiniz lütfen. Ee, bir ilerleyen zamanlarda daha güzel modellerde, daha farklı modellerde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sevgiyle kalınız.